Selamlar YouTube'cum. Gecenin bir köründe saatlerimiz başladı. Bugün akşama kaldık video çekmek için. Bok gibi maçlar geçireceğiz. Siz de oturduğunuz yerden tilt olacaksınız diye düşünüyorum.
Siz de bize eşlik edin.
Edin ne olur ya. Destekleyin beni.
Karşılaşma bulundu.
Mentalim artık kaldırmıyor. Oh, iki sentinel. Güzel. Çok güzel gösterdiler. He. Oo. Supportum geldi. Oo, entry kaldı yine. Ah, çok iyi. Smoke kaldı bana. Alayım.
Ben alırım.
Ben alacağım, yürü git.
Ben alırım. Sen mi aldın?
Hayır, yürü git.
İyi, ben kayı aldım.
Ya kendimde bir problem var. Tamam mı? Çok fena kafein bağımlılığı hissediyorum son günlerde. Böyle yok kahve, yok kola.
O bende de var.
Böyle ölecekmişim gibi geliyor içmesem.
Yani o kadar yok ama bende de var kafein bağımlılığı.
Gözümü açıyorum, kahve içiyorum. Birkaç saat geçiyor, kahve istiyorum. Ya da kola istiyorum.
Yani kola olayı bende de var. Bir buçuk litre içmişimdir bugün.
Eyvah ya. Ben dün gece şeyde bıraktığım için, buzlukta bıraktığım için, unuttuğum için içemedim. Buz olmuş. Kristal formunu da aşmış.
Ben de dört saat boyunca dört saat boyunca bıraktım orada ben de. Evet.
dört saat iyi. Kristalleniyor. İçebiliyorsun. Hani şey gibi oluyor. Ee, buzlu içecekler gibi oluyor. Yoğun ama güzel oluyor.
Evet.
Öyle değil. Taş olmuş. Kırılmıyor da.
<laughs> Ben nerede oynayayım? Burada oynayayım ya.
Ben şurada şorta yakın oynayayım. Buradan oraya atarım. Hiç ısınmadım yine. Hı.
Hı hı, top mid.
Bana gelecek.
He. Hiç gerek yoktu ama. Bu arada orayı geriden oynayabilirsin.
Var.
Smoke geldi.
Giremez de kıramaz da.
Smoke'ladım.
Short girdi.
O neymiş öyle? Dört kişi de bana bakıyor. Ya bizim Sage'imiz niye midim volladı ki? Aa, atamadım.
Yeni set aldım.
Top mid var. Sage senden.
elli beş.
Hmm.
<laughs> O nasıl oynayış? Fight'talar.
Ya sende de bundan var. Gördün onu.
Hmm. Oo.
Ay, hepsi orada.
Hepsi mi orada? İki taneydi. Evet. Aa, arkası var.
Ben... Çıkılmıyor.
Drone geliyor.
Drone attı. Short. E, timing'e bak. Biliyordum o da oldu.
Onu sıkamadım.
Geldim gel.
Hı hı.
Çok korktum.
Girdi mi sen?
Adamlar gelmiş.
Ben nereye öldüm? Aa, yeni set almış bizim çocuk.
Hmm.
Bunu alsam mı? Almasam mı?
Heaven'ın
Cen.
Lan oğlum.
Nasıl Heaven ya bu?
Gen dedim kanka.
Cenmiş. Daha yaramış adam.
Sen bir şey demedin dostum. Sen ne konuşuyorsun ya? Sen bir şey demedin. Sen niye atladın?
Adamın arkasından geldi sesi.
Gen diye info verdim ya kanka.
Gerilmeyin, gerilmeyin. Tamam, devam.
Aa.
Kanka kimse gerilmiyor zaten. Boşu agresif var şu anda. Yani hiç gerek yok buna ama neyse sen bilirsin.
Sen şu an konuşarak bir tık geriyorsun gibi ama.
Peki. Flash atıyorum.
Benim.
Erilen sana. Dönüyor bunlar galiba. Dönüyor bunlar.
B B L miyiz? Biz?
Flash'ladım.
İki vurdum cana. Ya gitmedim ben. A'da var.
O arkası orbalıyor.
Yok kullandın mı?
Bir tane daha upper çıktı. Upper mid var, dikkat.
Day.
O tribi kırdı.
Tuzağı kırdı.
Kamerayı kırabiliyor musun? Bak hemen şurada.
Bu da B girdim say.
Giriyorlar.
Neyse.
Taraf bir.
Biri solda biri sağda büyük ihtimal aynen.
elli ikiye bir.
Sana kıramıyorum.
Tamam.
Altı
Helal. Kırabilir mi?
Yok zaten ya. Bomba bir soktu.
Hayır.
Aldı gidiyor.
Hı hı.
Ha benim mermim bitti. Tarasaydınız keşke.
Adam aldı gitti. Bir.
Geçiyor. Mid'de.
Kurabilir mi?
Şeyden gelecek. Pazar gelecek.
Mid'de lan çok.
Boşuna bizimki şey attı.
Helal.
Vol attı.
Muhtemelen B ya da mid çıkabilir. Yine hayat enerjim şekilde sesim biraz şey geliyor.
Fark ettim.
Junk.
Bizimki nasıl vurdu lan?
Ya oğlum benim var. Var orada bir tane daha.
Spike sende.
Şey var. Silah gelir.
Silah aldı.
Almadı herhalde.
Ananın mid çıkıyor. Timingini iyi zaten evladım.
Aynen mid geliyorlar.
Mid'e dönüyorlar.
Short'a dikkat.
Bomba düştü.
Short'ta
Burada burada.
bomba bizim çocukta.
Helal.
Senin ilerlemen lazım.
Kapıyı kapamıyorum ama ben.
Helal lan sana.
Ananı.
Sumak attım. Short'a dikkat et.
Hepsi mid. Saadet var bot.
Anlasınız.
İki mid var. Biri benim önümde.
Ya bunu bir adam.
Bir daha var.
Kaldırsın kaldırsın.
Aa!
Vur vur vur.
Canaz canaz.
Mermi kendine gelmedi.
Yakın sağ, yakın sağ.
seksen.
Canaz.
Duydum duydum.
<laughs>
Mermi böyle adamın etrafında çizdim.
otuz dörtte ben vurmuşum.
Tamam.
Anne.
Şimdi duymuştum sesini de. Dikkatim dağılır diye söylemedim.
C T R L var ya beni bitiriyor ya.
Gene var.
Atayım istersen.
Bir smoke yerde çocuk.
altmış birim.
Atamadım.
Lan nasıl tutamıyoruz orayı?
Geriden oynayacağım oraya ya, belli oldu.
Geçti geçti geçti.
Yakın oynayayım diyordum da.
Bıraktım.
Tamam tamam sakin yavaşla.
Solumda var.
Ya çıldıracağım ya.
Keşke onu vursaydım. Baba bir tane vurur, bir tane bir tane vurur.
Arkası var bir. İki var. Kayanın presi var mı?
Var.
Hepsi burada ya bu arada.
Düştü.
Geldim geldim.
Yukarıda biri. yüz sekiz sayfa. Denizli var. Hala. Smoke içi. Deniz de aşağı atladı. Arkanda geldi.
Aynen aynen.
Geldin mi?
Merhaba. Ha, elektrik gidip geldi.
Upper var.
Ya yerim verim gö- yüz on beş jet bu arada, can alamadım zaten.
Bura var. Bura.
Sen onu vurmasaydın ölüyordu.
Bir de var arkanda.
Arkandan gelebilir. Ee, yirmi beş canı var.
Mid'de ses verdi. Top mid'de.
Bunun canı bir ya.
Dönmüş ya.
Biri side'da biri arkada ya belli.
Aa, gördüm gördüm.
Sol.
Enti.
İkisini de gördüm. Aa, oradan oraya flick atayım. Yani.
Kırdılar.
yüz on beş.
Koşuyorlar.
Hepsi oradaydı bu arada.
Çok güzel.
Ya ananıyım. Pozisyona bak.
Side, side.
Ha?
Enti.
<laughs> Kendine iyi bak.
Enti. Oyun bitsin, oyun bitsin, oyun bitsin, oyun bitsin, oyun bitsin.
Ölüyorum.
Heh. Lan ne oluyor?
Gülüşe bak. <laughs> Ah hızlı.
Dönmüş olabilirler.
otuz dört.
Jet burada.
Upper mid biri. Biri de B arkası. B arkası mid'e çıktı. İki mid var. Upper short'a geçiyor.
Arkası dolanıyor böyle. Bir A oynuyor dayı.
İkisi de öyle.
Geldim geldim.
Drone çıkardı.
Orada.
Bravo.
Net bilgi.
Evet.
Hele. Güzel.
Erri lan.
Öyle.
Güzel trade.
Atalım. O
Yakın olabilir, dikkat et.
Yakın yok, pazara girdim.
Üçler orada.
Kafa yedi.
Short'un geldi.
Nice try.
Ya H S'ydim duvardan <laughs> ya. Ne alaka ya?
Dağınık oynayalım bir tık.
Kan karşı tarafta üç vuran adam var. Biz nasıl kaybediyoruz? Hayır toparlanın takım.
Sayfanın üstüne oynayalım.
Denenebilir.
Overrotate atıyorlar zaten.
Hı. Pardon.
Dur oradan shift verin.
Hava burada.
Baksana.
Ama
Beni bırakmadı.
<laughs>
Sürekli A kurulur ya.
Hmm, belli olmaz ya.
Biz sürekli bir oynuyoruz.
Mid açalım.
O Allah belanı versin.
Bir yere dağınık oynuyoruz. Eco round'da dağınıktık. Overpeek
Şeyi
Evet, bombayı ben aldım.
atıyorlar. Onları vurup da girebiliriz.
değiştireyim ya, gel. Butonu değiştireyim. Oynayalım. City ile pazara smoke var mı?
Atarım.
Aslında e, A gelsenize.
Overpeek atıyorlar. Yakını alman lazım.
Bak A gidip e, kayanın bıçağı kullanıp gidebiliriz o sayede bu arada.
Ama nerede durduğunu nereden biliyor?
Heplerin bir önemi kalmaz.
Günaydın.
Ya yemezse döneriz. Rotate'de oynarız.
Chamber overpeek atıyor. Skill'le geri kaçarım diye.
Gel gel Sage gel. Senin bolun falan lazım.
Tamam.
Bıçağı unuttum.
Düşüyorum.
Bak mı Allah'ım.
Tepelenmedi o.
Yemiştim overpeek. Tepelendi.
Tepelendi mi o?
Aha. Sola. Short'a dikkat. Flash'ta girsene.
Yemedim.
Zaten öldüm.
Sola bak.
Pekimiz ne yapıyor peki bu sırada?
İsteyim. Ne gerek var mı? Hmm, ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız? Overpeek atıyorlar. Flash'la çıkmamız lazım. Ya şu yakını flash'la alalım. Adamlar overpeek atıp bakıyorlar. Kim var kim yok. Tek başına çıkarmayın. Jet tek ölmesin.
Arkanıza bakmayın. Insta atacağım şuraya.
Adam kör olmuyor oğlum, bu ne ya?
Yanıcı geldi. Ne yapacağız buraya? Arka açılacak şimdi. Sen Vandal'ı nereden buldun o?
Adam vurdum.
Yakın iki.
Çok güzel. Sol al.
Aa! Görüşürüz.
Duymadın mı sen onu? Geldi.
Ağzını
Neydi?
T N T'ydi. Teşkil lazım acil.
Orada dikkat.
Gösteriyorum sana. Tamam.
Top mid'den kim? yüz kırk bir Cypher.
Sol yakın, sol yakın.
B boş.
yüz kırk yedi.
Spike ortada düştü.
Yani yüz kırk yedi, yüz kırk yedi değil.
Ses ver.
Kanka sen ses verdin de Jet Space bastı ya.
Kadın var kanka.
Hmm, sesler gelince beni vurdu.
Ondan oldu.
Kanka kadın var. Bir de
Yanında var, solunda lan.
duymadım. Görmedim oğlum, onun infosunu önceden vermedi ki bana. O smoke'u da ben attım.
Hmm, solumda.
Bırakacak orayı. Short'u duydu. Step verdin.
Nasıl yani?
Yakına atsaydım keşke. Piça. Gördün? A W P.
A W P de. İstemesem olmayacak.
Flash'ın vardı. Neyse. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Sizi seviyorum. Beğenmeyi, takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Bir dahaki maçta daha iyi oynayacağım.